Bizim çocukluğumuzdaki Ramazanlar, çocukluğumuz Kayseri'de geçti. Kayseri'nin Tomarza ilçesinin Şıkara köyünde geçti. Çok küçük yaşlarda Ramazan'da hatırladığımız kadarıyla o dönemlerde bizim oranın yörede sahur dediğimiz, bizim orada illik denir. Sahura kalkarlardı. Rahmetlik dedemiz, babalarımız, annemiz. Bizim uyuduğumuz odada kalkılırdı sahura ve biz o sahura kalkmayı çok merak eder ve çok heyecanla beklerdik. Ama bizi kaldırmazlardı yaşımız küçük olduğu için. Biz de uyuduğumuzda aslında uyanırdık onlarla. Onlar sahuru yerken, sahur yemeğini yerken bir şekilde kımıldarız vesaire falan filan bir bahaneyle kalkarız, sahuru yerdik. Sahuru yemek bizim çocukluk çağında bizler için Ramazan'ın ilk hevesiydi. Daha sonra ilerleyen zamanlarda biz de bir daha yaşımız henüz şeye ermeden oruç tutma hevesi başladı. Oruç tutmak istediğimiz zaman büyüklerimiz yaşımızın küçük olduğunu ve bizi bir şekilde sahura kaldırmamakla bunu ertelemeyi düşündüklerini söylediler. Söylerlerdi. Biraz da herhalde o yıllarda Ramazan ayı yaz mevsimine gelirdi ve uzun günler, sıcak günler, bizim de yaşımız küçük olunca özellikle annelerimiz bizlere biraz kendilerince, kendi düşüncelerince merhamet ederlerdi. Yani daha küçük yaştalar bu sıcakta tutmasınlar diye, ama biz sahura kalkmadan oruç tutmayı ya çalışırdık ve gayret ederdik. Bu şekilde de oruç tuttuğumuz günler olurdu. Daha sonra bakarlardı ki büyüklerimiz, biz bu konuda ısrarlıyız ve oruç tutacağız, bizi sahura kaldırma şeyine başlarlardı. O yıllardaki oruç tuttuğumuz günleri hatırladığım kadarıyla o zamanki rahmetli büyük babamız, dedemiz, babaannemiz hayattalardı ve o yıllarda bizim oralarda henüz buzdolabı köylere tam anlamıyla girmemişti. O mevsimlerin en büyük nimeti de soğuk suydu. Bizi çocukken bu karlık denen bir yerler vardı bizim köyün kenarında, böyle mağara yerlerdi. Kışın oraya köyün belli başlı isimleri kar doldururlardı. O karlar yazın bizim şitil dediğimiz küçük bakraçlarla çocukken giderdik. İftara işte bir saat kala ya da işte yarım saat kala babaannemizin ya da dedemizin ya da işte büyüklerimizin bizi telkin etmesiyle oradan iftara yakın oradan bakraçla kar getirirdik. Ve bu karla sular soğutulurdu ve iftar açılırdı. Bunlar o yılların en büyük nimetleriydi, soğuk suydu. Çünkü tarlada ekin hasadına gidilirdi. Ramazan ayında düşünebiliyor musunuz? Çok sıcak, yani 35-40 dereceleri bulan sıcak İç Anadolu'da. Ve tırpanlarla ekin biçilir. Ve <clears throat> bir hayli de insanlar efor sarf ederdi. Sıcaktı ve çok güçlükle, fiziki anlamda güçlükle oruç tutarlardı. Bizim o getirdiğimiz soğuk sular çok büyük bir nimet olarak babaannemiz tarafından ve özellikle dedemiz tarafından tüketilirdi ve bizlere çok dua ederlerdi. Tabii ilerleyen zamanlarda birkaç yıl sonra buzdolapları falan geldi. Bu tip şeyler ortadan kalktı. Çocukken bize Ramazan'da verilen görevlerden bir tanesi de ezan dinlemekti. İçeride sofra kurulur. Büyüklerimiz oruç için sofranın etrafında toplanmıştır. Ailenin en küçük bireyi dama çıkar, ezan dinler. İşte muhtemeldir ki elektrik yoktur ya da köye yeni gelmiştir. Ezan şeyle okunur, minareye çıkan İmam Efendi'nin <clears throat> kendi sesiyle duyurabildiği kadar okunur. Biz de onu dinleriz ve köyde damdaki çocuklar birbirine bağırışırlar. Ezan okundu, ezan okundu şeklinde birbirimize duyururuz ve iftarın açılmasına bu şekilde yardımcı olurduk. En ilginç hatırladığımız şeylerden bir tanesi de buydu. Tabii sahurları büyük bir şeyle bekleriz ama sahurlarda saat kurmak vesaire gibi şimdiki gibi gelenekler olmadığı için daha çok Anadolu'da davul yaygındı. Davulcular olurdu. Davul çalarlardı. Mahallenin çocukları da bu davulcuların peşine takılır. Kendi mahallelerinde biraz turlarlardı. Bunlar ilginç ve güzel anlardı. İlerleyen dönemlerde İstanbul'a yolumuz düştü. Milli Gazete'ye de mesaiye başladık. Milli Gazete'de de tabii iftarlık ve sahurluk o dönemlerde bizim ilk başladığımız yıllarda sahur gece çalışması sistemi vardı. Sahur da yerdik. Bir Topkapı'daki binamızın yanında dileyenlerin kalabileceği yatakhane vardı. Orada takriben bir 40-50 kişi kalırdı. Özellikle bekar arkadaşlar. Tek gece sahurda kalkardık, yemekhaneye iner, sahurumuzda yerdik, iftarımızda gazetede açardık. Ama bizim ilerleyen zamanlarda benim ve birkaç arkadaşım başlattığı bir gelenek vardı. Yemekhanede değil de bir böyle küçük gazetenin aşağısında mutfağında küçük birkaç bardak çay demleyerek ufak bir böyle menemen ya da benzeri bir şeyle iftar geleneğe başlattık. Daha sonra ilerleyen zamanlarda bu bir farklı bir gelenek oluştu. Arkadaşlarla bir 5-10 kişi, 15 kişi, 20 kişi bir araya gelerekten bazen yemekhane kalabalık oluyor. Bazen işte Ramazan'da her zaman dilediğin şey çıkmıyor, menü çıkmıyor gibi olunca durum arkadaşlar arasında böyle bir gelenek oluştu ve bu takriben bir Topkapı'daki Milli Gazete binasının alt katında bir 15 sene 10-15 kişiyle 20 kişiyle böyle günde bir iki çeşit de olsa farklı bir yemekle yeni bir sofra kuruyorduk. Dolayısıyla orada da çok değişik ve güzel atmosferler oluyordu. Tabii Milli Gazete'nin Topkapı'daki yaşadığımız iftar dönemleri kışa denk gelmişti büyük bir kısmı. Kar ve kışta gider Ramazan alışverişini yapardık şehremindeki şey yerlerinde, marketlerde vesairede. Sonra gelir orada kendi çapımızda küçük bir şeylik başlardı. İftar sofrası kurulurdu. Bu daha sonra takriben bir 10-15 yıl sürdükten sonra devam etti. Tabii buraya Milli Gazete'nin bu binasına taşındıktan sonra da o gelenek ortadan kalktı. Tabii o yıllarda saatlerdeki bir geri alma, ileri alma meselesi olmadığı için saat 16.45 sularında akşam ezanı okunuyordu.
Dolayısıyla iftara yetişme şansın yoktu neredeyse. İstanbul'un trafiğinde çok yoğun olduğu bir saate denk geliyordu. Biz genelde iftarlarımızı iş yerinden çıktıktan sonra şayet evde açacaksak eve yetişme imkanı pek mümkün olmuyordu. Genelde yollarda bir şekilde cebimize koyduğumuz küçük bir şeyle, zeytinle ya da ne bileyim benzeri şeylerle iftar açtığımız çok olmuştur. Ama artık tabii günlerin <clears throat> uzaması, şey yapması vesilesiyle iftarlar bir hayli ilerledi. İftar saatleri. Çok fazla iş yerlerinde iftar açma şeyi genelde İstanbul özelinde kalmadı. İnsanlar daha çok evine yetişebiliyorlar. Tabii eski yıllarda çok sayıda bir dönem şirketlerin, firmaların verdiği çok yoğun iftar programları oluyordu. Bunlara da bir süre insanlar çok yoğun bir şekilde iştirak etti ama sanki son pandemiyle birlikte ve ondan önce de biraz azaldı. Biraz belki bu iftar sofraları bir süre sonra şeyinden de çıkmaya başladı. <coughs> İftar sofrasından ziyade biraz daha israfa doğru kaymaya başladı. Aslında biraz da sanki bu işler iyi oldu gibi. Ve bir de tabii ilginç ve güzel olan şey iftar çadırlarıydı. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam Yılmaz Bayat abimiz Üsküdar Belediye Başkanı iken ilk Türkiye genelinde başlattı. Üsküdar Meydanı'nda bir çadır kurduğunu hatırlıyorum. Ve burada iftarını açamayan, durumu müsait, uygun olmayan fakir fukaranın yararlanabileceği iftar çadırlarıydı. Biz gerçi hiçbir iftar çadırına gitmek nasip olmadı açmak için ama bunlar güzel hizmetlerdi. İlerleyen yıllarda burası belediyelerin el değiştirmesiyle ve zihniyetlerin değişmesiyle biraz da eğlence alanlarına sanki dönüştü. Ramazan'ı eğlenceye dönüştürmeye doğru evrilince buralarda biraz pandemi sürecinde bu çadırlar da aslında rafa kalktı. Bir de insanlar durumu tabii iyi olsa da iftar açsın ama daha çok durumu iyi olmayanlardan ziyade rahatına düşkün olanlar ya da buraya farklı amaçlar için kullanılan insanların bir uğrak yeri haline geldi. Ramazan çadırları da ilk kurulduğu ruhtan uzaklaştı. Şu anda da gördüğüm kadarıyla İstanbul'da çok fazla Ramazan çadırı görme imkanımız yok. Bir dönem tabii belediyelerde ben ilk Milli Görüş belediyelerinde şunları da hatırlıyorum. Belediye otobüslerinde binerken ya da benzer yerlerde küçük böyle ikramlıklar ikram edilirdi, iftarlıklar. Bunlar da güzeldi. Bazen görüyoruz İstanbul'un farklı noktalarında çorba vesaire gibi Saadet Partisi gençlerden, Anadolu Gençlik Derneği mensubu gençlerden de görüyorum. Bu çalışmalar da çok güzel çalışmalar. Ve tabii Ramazan aslında bir ben öyle değerlendiriyorum, beslenme ayıdır bana göre. Yani beslenmedeki kasıt ruhun beslenmesi, insanın bedeninin yani bedenin, ruhun eksiklikleri aslına bakarsanız diğer eksikliklerden çok daha önemli. Ramazan'da ruhumuzu mutlaka mutlaka beslemeliyiz, vicdanımızı beslemeliyiz. Buna benzer şeyler daha önemli. İnsanlar Ramazan ayında o açlıklarını mutlaka doyurmalı. Dolayısıyla bu Ramazan'da inşallah bizleri izleyen kardeşlerimize hayırlar getirsin, sağlık, sıhhat, afiyet getirsin, ülkemizi, ümmet coğrafyasına huzur getirsin. Maalesef son 20 yılda özellikle İslam coğrafyası yerle yeksan edildi. Yani yüreğimiz kan ağlıyor. Her zaman bunu söylüyoruz ama sürekli dua ediyoruz. Tabii duayı elden bırakmamak lazım ama fiili dua da şart. İşte Irak'ın işgaliyle başlayan maalesef bizim Türkiye'nin de bu konuda Türkiye'nin dönemin mevcut iktidarının da yanlış tutumuyla ve desteğiyle Irak'ın işgaliyle başlayan yıkım süreci çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Bugün dünyanın sadece İslam coğrafyasında bu kadar zulümlerin olması bizlerin iki elini başının arasına alıp oturup düşünmesi gerektiren bir durum ve ayrıca irkilmemiz gereken bir durum. Çünkü bu iş sadece üzülmekle, dua etmekle bizi kurtaracak bir durum değil. Bu işlerin vebali var. Her bir çocuğun, her bir toprağa düşen kardeşimizin vebali hepimizin kendi sorumluluğu nispetinde omuzlarındadır. Allah bunun hesabını hepimize mutlaka ve mutlaka soracaktır. Bunu düşünüp, tevekkül edip bununla ilgili fiili bir takım şeyleri de yapmamız gerekiyor. Allah hepimizin Ramazan'ını hayırlı mübarek kılsın. İnşallah bayrama eriştirsin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.